Louis Vuitton'da 1200 euro değerinde. Ama biz bunu 700 euroya satıyoruz. Çünkü çok temiz kullanılmış. Herhangi bir defosu yok. Gayet düzgün.
Evet. Bu elinizdeki çanta hangi markaya ait?
Bu elimdeki çanta Yves Saint Laurent'a ait.
Evet.
Aşağı yukarı bir 15 yıllık bir çanta. Şu andaki bizdeki değeri 800 euro. Gittikçe kıymetleniyor ve değer kazanıyor malumunuz.
Yani bir nevi antika durumuna mı düşüyor diyorsunuz?
Tabii, aynen.
Ama temiz kullanılmış.
Çok temiz kullanılmış. Herhangi bir içinde lekesi yok, bir yırtık veya kopuk hiçbir şeysi yok.
Bu elimdeki kırmızı çanta timeless dediğimiz, yani 25,5 santimetre ebatta ve Chanel'in ilk yaptığı çanta ve her zaman da devam ediyor. Chanel mezonu kurulduğundan beri bugüne kadar devam etmekte ve edecektir de. Chanel devam ettiği sürece bu çanta devam edecektir. Derisi kavyar diyoruz buna.
Evet.
Dana derisi.
Evet.
Kullanılmamış henüz.
Evet.
Şu andaki bizdeki değeri 4700.
4700.
Pardon, 6700 satıyoruz.
6700, evet.
Evet, Chanel'de 8700.
Chanel'de 8700.
Evet, şöyle bunun yeni olması da bir müşterimize hediye gelmiş ama kullanmak istemiyor. Bunu nakite çevirmek istiyor. O yüzden satıyor.
Evet.
Şöyle de çevireyim isterseniz. Gördüğünüzde mini model. Şu anda çok revaçta bu modelde. Özellikle genç kızların, genç bayanların kullandığı bir model. Çok pratik. Bir içine cep telefonu koyabiliyorsunuz. Bir küçük bir anahtar artı bir cüzdan kullanabiliyorsunuz. Bunun da derisi gene kavyar dediğimiz siyah, mavi ve sarı metalle yapılmış.
Evet. Fiyatı?
Bunun da bizdeki değeri 3700'e satıyoruz biz. Ama Chanel'de 4700 şu andaki satış fiyatı.
Evet Bekir Bey. Bu elinizdeki çanta belli ki Hermes.
Evet. Hermes'in. Bunun fiyatı ne kadar benim?
5500'e satıyoruz biz.
Evet.
Hiç kullanılmamış.
Evet.
Tuval ve deriden yapılma.
Evet.
Şu anda Hermes'te de yok. Tamamen bitmiş durumda piyasada.
Hayır, onların mağazasında yok ama siz de bunu ikinci el olarak satıyorsunuz.
Evet, biz de bu hiç kullanılmamış bir çanta.
Kullan.
Yine bir müşterimiz tarafından getirildi.
Kaç yıldır bu mağazayı çalıştırıyorsunuz?
12 yıldan beri çalışıyoruz. Daha önce de modayla çok yakından ilgilendiğimiz için emekliye ayrıldıktan sonra da oğlumla beraber bu işi yapmayı düşündük. Kopamadık çünkü bir şekilde bu işlerden. Çok da sevdiğim bir branş. Bu sistem şöyle, Fransızcadaki ismi dépôt-vente, yani müşterilerimiz bize satmak istedikleri vintage veya hiç kullanmadıkları eşyalarını bize getirip bırakıyorlar. Biz onlara bir fiyat veriyoruz.
Tabii ki bu fiyatlar piyasa fiyatlarına göre ayarlanıyor. Ve biz bunun üzerine bir kar koymak üzere satış yapıyoruz. Satış yaptıktan sonra da yapar yapmaz satışı müşterilerimizi telefonla arıyoruz. Kendilerine ödememizi yapıyoruz. Sistem bu.
Yani burayı bir nevi depo olarak getiriyor. Siz müşteriye satıyorsunuz.
Kesin. Evet, kesin.
Ama önceden siz onlara bir ödeme falan yapmıyorsunuz.
Hayır.
Satılırsa ödeme yapıyorsunuz.
Satılınca yapıyoruz. Şayet isterse müşteri malını geri almak istediği zaman da alabilir. Böyle bir kondisyonumuz da var yani. Anlaşmamız var müşterilerimizle.
Peki Paris'te buna benzer daha başka yerlerde de buna benzer satış yapan ikinci el depolar var mı? Böyle mağazalar var mı?
Çok çok var. Hatta çok vardı. Bir kısmı kapanmaya başladı. Niye bilmiyorum. Ama var tabii ki.
Evet Bekir Bey, siz bu lüks giyime yabancı değilsiniz. Tabii duyduğumuz kadarıyla, çevreden öğrendiğimiz kadarıyla siz tabii yıllarca bir yarım asır aşkın süredir Paris'te lüksle iç içesiniz. Evet, nerelerde, kimlerle çalıştınız, kimlere modeller diktiniz, onu bir kısaca öğrenebilir miyiz?
Şimdi 1965 senesinde İzmir'den Denizli olarak Paris'e geldim. Geldiğimin birkaç günü çalışmadan, iş olmadığı için yapamadım ve birkaç gün sonrasına da arkadaşlar vasıtasıyla bir iş bulduk. Türk arkadaşın yanında çalıştım. Pek fazla uzun zaman olmadı. Bıraktıktan sonra kendi bir Türk olarak, Türklerin içinde ilk artizan işletmeci olarak sosyetemi kurdum.
Yani şirketini kurdun.
Şirketimi kurdum ve kalabalık bir personelimle Hermes'i defilelerini hazırlamaya başladım.
Hermes mağazasının defilelerini hazırladın.
Hazırlamaya.
Hı.
Bunun yanı sıra Lanvin'le başladım. Yves Saint Laurent'ın defilelerini hazırladım. Yani Paris'in Balenciaga, Balmain, bütün moda evlerinin aşağı yukarı koleksiyonlarını yaptım. İşte en güzel zamanım şu anda da eşimle beraber bu butikte müşterilere bir şeyler sunmaya çalışıyorum.
Yani ikinci el ürünleri tabii kaliteyi biliyorsunuz.
Ürünler, evet. Tabii kalite.